Fakir oğlum ben çok sıkışmışım. İlk önce ben yapayım.
Hayır olmaz. İlk önce ben yapacağım. Ben de çok sıkıştım. Olmaz. İşte buradan aşağı doğru yapabilirim tuvaletimi.
Of, hava çok sıcak ya. Keşke birazcık yağmur yağsa.
Fakir hadi oğlum ya, bitmedi mi oğlum?
Ya halo abi dur be. İşiyoruz işte.
Oğlum çok sıkıştım. Şimdi altıma yapacağım oğlum, kay kenara. Ben de yanına geleyim de beraber yapalım.
Tamam be tamam bekle.
He? Yağmur! Sonunda yağmur işte bu. Oh, keşke başka bir şey isteseydim ya. Yıkanayım en iyisi şurada. Oh.
Hey sen! Lütfen kanala abone olmayı unutma. Ben yabancı olsaydım beğenirdiniz değil mi? Ama ben Türk'üm. Bu da Türk videosu. Bu arada en güzel yorumu atanlara kalp bırakacağım. Şimdi videoya devam edelim.
Demek ki kafamı işersiniz he? Şimdi sorarım ben size. Siz kapıyı açmazsanız ben de bacadan girerim. O kafamı işeyen adamı mahvedeceğim. Geliyorum bakayım beni karşında görünce ne yapabileceksin?
Hı? Ee, sen nereden çıktın be?
Hatırladın mı beni?
Bak oğlum isteyerek yapmadım. Gerçekten bak çok sıkışmıştım oğlum.
Özür dileyebilirdin. Kapıyı çaldım. Neden açmadınız kapıyı?
Aşağı düşeceğim oğlum, dur diyeyim sana.
Hiç mi düşünmedin? Koskoca adam olmuşsun. Aşağıdan birisi geçer kafasına işemeyeyim diye. Hiç mi düşünmüyorsun?
Oğlum hata yaptım, affet beni.
Yaşlı adam lütfen sakin ol bak. Aslında Haloa işemek istemedi.
Evet çok sıkışmıştı.
Şimdi sorarım ben ona. Gel buraya.
Hayır.
Haloa!
Olamaz.
Sıkıntı yok. Atlamasaydı ben öldürecektim zaten.
Hey sen! Lütfen kanala abone olmayı unutma. Ben yabancı olsaydım beğenirdiniz değil mi? Ama ben Türk'üm. Bu da Türk videosu. Bu arada en güzel yorumu atanlara kalp bırakacağım. Şimdi videoya devam edelim.
Senin yüzünden Haloa aşağı düştü. Sen kendini ne sanıyorsun he? Kafama işedi. Yanlışlıkla olmuş. Kafama çişini yaptı. Yanlışlıkla olmuş diyorum. Kafama işedi. Çıldırtma beni, yanlışlıkla olmuş diyorum.
Olamaz.